Dört araba oyun parkında. Dört araba oyun parkında oynamayı çok seviyor. Oyun parkında oyuncaklar darmadağın olmuş. Bakın, onları toplamak için özel kutular var. Sarı, turuncu, mavi, yeşil. Sarı piramidi sarı kutuya yerleştirdik. Hayır, o mavi kutuya girmez. Biz onu turuncu kutuya yerleştirelim. Harika. Mavi araba top havuzunda balıkları buldu. Bir, iki, üç. Aferin sana mavi araba. Bir, iki, üç, dört. Harika. Dört tane bloğu yeşil kutuya yerleştirdik. Bütün oyuncakları kutulara koyduk. Aferin size arabalar.